Hocam ben çocukların üç dört yaştan itibaren oynayabileceği bir oyuncak tasarladım. Oyuncağımın aslında oynanış şekli şöyle. Ee, böyle rakamların yazılı olduğu bir takım kartlar hazırladım. Ee, öğretmen bunu çocuğa şu şekilde karışık bir şekilde ters çevirip çektiriyor. Daha sonra çocuk diyelim ki buradan işte, e, altıyı çektim. Bu mukavvaları ben böyle yediye kadar numaralandırdım. Tabii daha da fazlalaştır-, fazlalaştırılabilir ama bu sefer de mesafe çok artıyordu. Mesela altıyı çekti. Çocuk altıya kadar burada gördüğü hareketleri yaparak ilerleyecek. Mesela şu an önümde iki ayak var. Buraya iki ayağını basıp bir elini basıp ilerleyecek. İşte burada bir ayak var, iki el var. Tek ayak üstünde iki ellerini koyarak ilerleyecek. Bu şekilde altıya kadar çocuk gel-, geliyor. Geldiğini varsayalım. Daha sonrasında böyle bir çubuk hazırladım. Bu çubuğa bu mesafeden şu halkayı bu halkaya atmaya çalışacak. Ee, bunu deneyecek. Atabilirse tekrar oynayacak. Atamazsa oyundan çıkacak. Bu şekilde. Yani mesela diyelim ki dört geldi. Çocuk buradan dörde kadar işte bir, iki, üç, dörde kadar ilerleyip bu mesafeden bu çubuğa bu halkayı geçirmeye çalışacak. Ee, şöyle burada hem rakamları kullandım. Çocuk hem işte rakamları öğreniyor. Zaten üç yaşından itibaren hani birden ona kadar sayabilir üç dört yaşlarında. Hem çocuk rakamları öğrenmiş olacak. Hem işte burada zıplama hareketleri var. Bu şekilde kaba motor becerilerini geliştirecek. Bir buradaki halkayı bu işte, e, çubuğa geçirmeye çalışması vesaire ince motor becerilerini geliştirecek. Bu şekilde. Aynı zamanda işte bunları uyumlu bir şekilde, yani bunlarla eşlenik bir şekilde hareket etmesi de yine bilişsel gelişimini destekler diye düşünüyorum. E, yaparken kullandığım malzemelere gelecek olursak bunları hazırlarken, e, mukavva kullandım. Şunlar fon kartonlarından böyle el ayak kalıpları çıkardım. Sonrasında bu da bir, e, böyle beş litrelik bir pet şişeydi. Pet şişeyi bu şekilde, hani pet şişe çok hafif, direkt kesersem çok hafif oluyordu, uçuyordu. Dışını böyle alüminyum folyoyla kapladım ki bir ağırlığı olsun. Hani hedefe attığımda hedefe gidebilsin. Sonrasında bu çubuğun altı yine, e, bu da bir buçuk litrelik pet şişe. Bunu da bir buçuk litrelik pet şişeden yaptım. Üstüne böyle bir şey vardı. Hmm, dal parçası. Bir tane dal parçasını böyle pet şişeye geçirdim. Dışında alüminyum folyoyla kapladım. Bunun içine, e, sabit durması için kum koydum biraz. Hani ağırlık olsun diye. Malzemelerim de bu şekilde.